Kahverengi kokarca ilimizin, ülkemizin ve bölgemizin şu anda en büyük tarımsal anlamda tehdidini oluşturmaktadır. Bu durumla ilgili şu anda birçok çalışmalar yapılmakta. Bizler de Lapsan Laboratuvar olarak kendi üretim alanımızda, kendi Ar-Ge'lerimizle birlikte bir tuzak oluşturduk. Giresun'da kendi tesislerimizde ürettiğimiz kahverengi kokarca tuzaklarımızın üretimini tamamladık. Saha çalışmalarımızda %97 oranında başarı elde ettik. Bir tane tuzağımız 2,5 dönüm arazi üzerinde etkilidir. Elektrik enerjisi ve güneş enerjisiyle çalışabilmektedir. 10 yıllık bir ömrü vardır. Herkese, kullanıcılara, çiftçilerimize hayırlı olsun.